Merhaba arkadaşlar, ben Firdes. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en çok sorulan sorulardan biri olan yazma kenarı nasıl kıvrılır, nereden başlanır, nasıl bitirilir, ip nasıl eklenir, köşe nasıl dönülür, onunla ilgili bir, bir video hazırladım. Ee, yazmam var. Pamuklu bir yazma arkadaşlar benim. Eski yazmalardan bir yazmam var. Ee, en yakın renk olan bir renk bulabildim. Bu da e, bu şekilde bir bulduğum ip, aynı e, elde büktüğümüz suni ipekler gibi büküp kullanıyorum bu ipi de. Şimdi bununla etrafını çevireceğim. Zürafa atacağım yazmamın üzerine. Dört katlı olarak büktüm bu ipimi. Bu tek katlı, bayağı ince bir ip. Bakın. Dörde katlayıp büküyorum. Bununla ilgili videolarım var zaten. Bükülmüş ipeğin bükülüşüyle ilgili onu atabilirim açıklama kısmına size. Şimdi tülbentimin burası düz tarafı yazmamın. Bu tarafı da ters tarafı. Ben tersine doğru kıvıracağım. Şimdi bu ipimden iki katlı aldım arkadaşlar. Bakın bir iki katlı. Şöyle göstereyim. Bunu alta koyacağım. Daha rahat toparlayabilmek için bükmemiş şekilde. Şimdi şu şekilde tülbentimi bu tarafa atayım. Koyuyorum ipimi araya. Kenarlarını da çıkarttım. Kenar kısmı olan kısmı da çıkarttım şuradan arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlayacağım. Yaklaşık bir santim, hani kıvırdığım kadar, şu kıvırma mesafesi kadar bırakıyorum burada. Biraz fazla bırakıyorum ki döndürebileyim. İğnemi batırıyorum. Birçok soru alıyorum bununla ilgili arkadaşlar. Onun için göstermek istedim. Şimdi biraz ipi şurada tutuyorum ki görebileyim rahat. Alta koyuyorum o ipimi de. Tekrar kıvırıyorum burayı. Şimdi buradan tülbentime batıyorum. Bakın arkadaşlar, boşluğa, kıvırdığım yere değil. Alt kısma batıyorum ve düğümümü yapıyorum. Zaten yukarıya çıkartmıştım biraz önce ipimi. Zürafamı yapıyorum buraya. Şey, düğümümü yapıyorum daha. Sonra dört ya da beş tel yapacağınız modele göre biraz daha da iri atabilirsiniz. Düğümümü yapıp zürafamı yapıyorum. Şimdi tekrar Birkaç tel, beş altı tel bırakıp zürafamı yapıyorum. Bakın şu kısma batıyorum. Kıvırdıktan sonraki kısma batıyorum. Yani şu şeyin içine değil, kıvırdığım kısma batmıyorum arkadaşlar. Tek kat olan yere batıyorum. Şimdi bir tane daha yapınca göstereceğim. Bu biraz yeri oldu. Hemen düzeltiyorum. Bakın. Şimdi buradan göstereceğim. Yani tülbentin bakın tek kat kısmına batarak zürafamı yapıyorum. Tekrar aynı şekilde. Şimdi zaten şu şekilde tuttuğum için tülbentimi de bozmuyorum arkadaşlar. Yirilmesini de engelliyorum tülbentimin. Tabi bazı polyester tülbentler çok çabuk yirilebiliyor. Bu pamuklu olduğu için daha az yirilir ama çok ince zaten bunlar da çok dikkatli yapmak gerekiyor o yüzden. Evet, bu şekilde zürafalarımızı atıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi ipim azaldı. İpi kesmeden önce tam dibinden, düğüm yaptığım yerden tam dibine batarak ipi aşağı indiriyorum. Daha sonra ben başka bir iğne hazırladım. Onu keseceğim oradan. Şimdi ipimi büktüğüm yer vardı. Burası diğer kısmı. Takarak büktüğüm yer burada. Şimdi şuradan aynı gözden yukarıya çıkıyorum arkadaşlar, bakın. Şuradaki son zürafayı battığım yerden yukarıya çıkıyorum. Yine aynı yere bakın bir tane düğüm yapıyorum. Sağa doğru çekiyorum düğümümü. Şimdi eğer bunu yapmazsanız alttaki iple yapıyor bazı arkadaşlar, şu biten iple, ama onu kestiğinizde orada çıkma ihtimali var bunun. Kenara atma ihtimali var. Onun için burada biraz belli olur ama çok sağlam olur. Hemen yandaki zürafaya geçiyorum. Yan tarafa bir tane zürafa yapıyorum. Yine birkaç tane atlayıp zürafa yapıyorum. Şimdi bu ipi de çok fazla götürmüyorum altta kalın olmasın diye. Kesiyorum artık arkadaşlar alttaki ipimi de. Sadece ince olan ipimi yürütüyorum. Kibar olsun diye. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha yapacağım ve göstereceğim sizlere. Bakın. Belli olmuyor değil mi? Neredeydi şu? Evet, bu şekilde ip eklememizi de yapmış olduk ve devam ediyoruz zürafalarımızı yapmaya. Evet arkadaşlar, şimdi kenarımızın sonuna geldik. Birinci kıyımızın diyeyim. Son kısmına geldik. Bakın şimdi burada bir santimden biraz fazla yer var. Bir, bir tane daha zürafa atacağım. Bakın şimdi şurada bir dönmelik yer kaldı.
Şimdi burayı kıvırıyorum yine. Bakın. Ve ipi de koyarak bakın şu şekilde kıvırmaya devam ediyorum. Zaten kendiliğinden tam köşeye oturuyor. Yani yavaş yavaş kıvırdığım zaman o kendiliğinden tam köşeye oturuyor. Köşeye geldiği zaman hiç elimi kıpırdatmadan hemen yan tarafa batıyorum ve devam ediyorum. Hemen döndükten sonra tekrar düzeltiyorum köşemi. Zürafalarımı yapıyorum. Bakın böylece köşemize çok düzgün bir şekilde dönmüş olduk. Evet arkadaşlar, şimdi yazmamızın son kısmına geldik. Bakın başlangıç kısmına yaklaştık. Şimdi zürafalarımızı yapmaya devam ediyoruz aynı şekilde. Şuraya kadar geleceğim. üç dört tane daha yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi son kısmına yaklaştım. Şu kısmı biraz hafif elimle toparlıyorum içe doğru. Sonraki kısmı da çeviriyorum. Biraz daha çevireceğim. Şu şekilde yerleştiriyorum buraya. Zürafalarımı atıyorum. Köşeye kadar geliyorum. Sonra hafif tekrar burduruyorum güzelce ve buraya yerleştiriyorum. Yana doğru bir tane zürafa yapıyorum. Sonra diğer zürafanın olduğu yere bir tane daha zürafa yapıyorum. Bakın bu şekilde bitirmiş oluyorum başlangıç kısmını da. Evet. Bu şekilde tamamlamış oldum köşe kısmını. Evet arkadaşlar, bu şekilde yazmalarımıza, zürafalarımızı düzgün, temiz bir şekilde atabiliriz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler de beğenirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.